Dağlarım. Dünya yenilendi ve bizler bugün burada daha yüce bir çalışmayı devreye aldık. Bugün burada sınırlar kalktı. Hepinizin gücü arttı. Daha yüksek bir tohumlama yaptık. Herkesin daha iyi anlaması gereken bir konudur ki düzeni kurarken çokları kontrol dışı da kalabilir. Ama daha önemlisi bilgi kapıları hep açık kalacak. Bizler dondurulanların toprağa tohum olarak inmeleri için her şeyi yaptık. Ve bundan sonra da yüceler cümlesi cevheri görevi daha yüce bir yoğunlukla kayıtlayacak. Deminden beri sizin size verdiğiniz bilgiler var ve ben bunları dinledim. Şunu iyi bilin ki kontrol dışı hiçbir şey olmaz bu mecliste. Her şey daha yüce bir çalışma içindir. Arka ön yoktur. Hepimizin gözü, hepimizin yüreğidir. Sistem bizim için insanlık kalemidir. Ama kelamı kodlayanların kontrolü daha yücedir. Toprak topluma tohum olmak kolay değildir. Kapıları açın ve dinleyin. Biz Allah'a insanlığı kodladık. Kontrol dışı hiçbir şey yoktur burada. Bütüne hizmettir olan. Cemaatlerin cevhere görev taşımaları, kutsal toprağa tohum olmalarıyla mümkündür. Öz görev altın ışığın Kur'an'a indirilişidir. İsmim değerliler, ismimi dilledim ama sessizce. Sizlerin de kendi isimlerinizi sessizce dinlemenizi beklerim. Bugün dünya mutlak bizdir. Ama yarın muktedir olan biz olacak. Ve sonsuzlukta mutlak kalem olan biz bütünün gücü olacağız. Hepinizin daha yüce bir çalışma için burada olduğunuzu bilmenizi beklerim. Kaptanlık yapanların kalem olma imkanları yoğun olarak bilin ki olamaz. Bu meclis kaptanlık yapmaz. Bu meclis levhide aklın tahtıdır. Herkes kelamdır bu mecliste. Kara ışık, altın ışık kodlamasıdır yaptığımız ve dünya üstü varlıkların doruklara tohum olmaları, kodlanmaları, mutlak olmalarına ve muktedir olmalarına ait sistemleşmeyle yaşama çekilmelerine bağlıdır. Benim adım <clears throat> dünya dedim, benim adım yer küre dedim, benim adım ilim dedim. Her şeyi dedim de diri olarak dedim canlar. Doruk toplum tohum olduğunda, mutlak kul olan akıl olduğunda bütün kötülükler aşılır.
Eğer dünya beden isterse merdiveniz oraya. Herkesin orada beden olması için kapılarımızı açık tutarız. Ama şu andan itibaren yer kürenin görevini daha iyi idrak etmenizi bekleriz. Dümenin başına oturmaktan öte toprak topluma tohum olmaktır maksadımız. Her şeyin gücü Allah'ın gücüdür ve görev Allah gücüyle gerçekleşir. Biliniz ki dünya artık daha yüce bir kalem olmuştur. Çem, çemenlerin gücünü de anlayın. Herkesin kendini çemen olarak görmesi çerçeveli oluşuyla ilgilidir. Sizler doğan güçsünüz. Bunu iyi anlayın. Yere güç katarken bunu anlayıp yapın yapacağınızı. Saltanat sizsiniz, iyi anlayın. Aha anlatın, hak edin, yaşayın. Ama nefes olup yaşayın. Dünyada korku kalmasın. Hepiniz o korkuyu aşın. Biz Allah'ın Tanrı kapısıyız, bilin. Ve hepimiz buradayız. Bu yol Allah yoludur, bilin. Şeytana şarkı gerekse aşka varır, bilişe varır, ilme varır da şarkı okur. Bize şarkı gerekse hakkın kapısını açıp okuruz. Bunları anlayın. Kılı kırk yaran insan soyu, insanlığı da hak ettiğini anlatsın. Artık dünyanın nuru insanlıktır, bilinsin. Bin dil Allah ilmiyle dillense de bir kıl incede, incenin ümmi kapılardaki o inceliğinde tek ve çifti anlayamazsa, yaradan olup yaşama varma imkanı kalmayacağı, yolu bulamayacağı, yarında olamayacağı için bu yol Allah yolu diyemez. <coughs> Devinimi hızlandırmak için her şey yapılır canlar. Ama devinim hızlandıktan sonra murat olan, mutlak olan burada olur, bilinsin. Eğer dünya yolunu kaybederse kimse yol olamaz, bilinsin. Devin ya da devinme. Ekip ol ya da olma. Yeri göğü yarat ya da yaratma. Muradın neyse olacak odur. Antlaşmayla buradasınız, bunu iyi anlayın. Kalem olmanızı bekliyoruz. Yürüyen dünyaya yüceler cümlesinde yol açmanı, açmanı istiyoruz anam.
Daha benden söz ederken biz olan benden söz ediyoruz burada. Bunu iyi anlayın. Ve dünyada bir tek beden yok. Temizlik yaparken herkes kendi bedeniyle bu yoğunluğa girer. Bunları iyi anlayın. Cennetten kovmadım kimseyi, iyi anlayın. Her şey daha yüce bir çalışma içindir. İyi anlayın. Daha da önemlisi, bugün doğan güç daha yüce bir yoğunluğa doğdu. İyi anlayın. Ve burada hasat yaptık biz. İyi anlayın. Işık altındaki bir hasat. <coughs> Ve bu hasatı hepimiz bir tek ekip olup yaptık. Mutlaka bilin. Aha bu.